Derin TV ekranlarından herkese merhaba. Türkiye Belediye Başkanları Birliği Genel Başkanı Hüseyin Erer stüdyomuzda. Hoş geldiniz Hüseyin Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım?
İyiyiz, hamdolsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Başkanım nasıl gidiyor çalışmalar?
Vallahi bizim çok şükür iyi. Bir sıkıntımız yok. Sayın Sait Alıcı genelde ilklerin adamıdır. Burada da yine internet televizyonunu resmi olarak oluşturmuş.
Hı hı.
Ona da bir hayırlı olsun demek için uğradım. Karabük'te Türkiye'deki tüm gelişmelerin Karabük'e yansıması
Hı hı.
tabii bir Karabüklü olarak bizi mutlu ediyor.
Başkanım, siyasete çok girmek istemiyorum ama yüzeysel olarak bir değerlendirmenizi istiyorum.
Evet.
Şimdi 2023 genel seçimleri geliyor ve siyasetçiler çok yoğun şekilde Karabük'e bu aralar ziyaretler gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Farklı kulis bilgileri geliyor bize de siyasetle ilgili. Çok derine girmeyeceğim. Sizin genel olarak değerlendirmeniz nasıl Karabük özelinde siyaset?
Evet. Şimdi öncelikle hani bir söz vardır. Siyaset insandan, siyasete giren insandan ancak teneşirde çıkar falan derler. O anlamda insanlar bunu böyle ön kabul olduğu için bizimle de ilgili işte Karabük'e gelince sizin gibi dostları ziyaret ettiğimiz zaman ya adaylık mı var falan diyorlar hemen.
Evet. Evet, ben de soracaktım, var mı?
Ha, ben öncelikle kendimin herhangi bir siyasi beklentisi olmadığını, siyasetin şu anda dışında olduğumu belirtmek isterim.
<laughs> Hı hı. Hı hı.
Zaten Türkiye Belediye Başkanlar Birliği tüm siyasi partilere üye belediye başkanlarından oluşmaktadır.
Hı hı.
Yönetim kurullarımız da Türkiye'deki partiler, belediye başkan sayıları oranında teşkil edilmiştir.
Evet.
2023'te çok önemli bir seçim şey yapacak. Tam böyle bir kavşak noktasında. İnşallah memleketimizin hayırlısı neyse olsun diyelim. Başka bir şey demek istemiyorum. Siyasilerin de gelmesi normal. Karabük artık Türkiye'nin önemli illerinden bir tanesi. Karabük mecliste daha aktif olması gerektiğini düşünüyorum. Daha Karabük denince insanların aklına daha olumlu şeyler gelsin arzu ediyorum. Yani mesela Karabük, Ankara'da bizim orası bir de genel merkez olduğu için Türkiye'nin her tarafından insanlar da geliyor.
Evet.
Yani Karabük dendiği zaman ortalama bir imaj oluşuyor ama Safranbolu dendiği zaman çok ciddi bir imajı var yani çok ciddi bir ağırlığı var. Safranbolu kent olarak. Karabük'ün tüm tamamının imajının öyle olması için çalışma yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bunda en iyi gündemde olan tabii siyasetçiler oluyor. Onların oluşturulması gerekiyor.
Belediyecilikle değerlendirebilir miyiz peki bunun öne çıkması anlamında Safranbolu'nun?
Vallahi şimdi ben Karabük'te yaşamıyorum yani ve 2 senedir gelememiştim.
Hı hı. Hı hı.
Hem pandemi sebebiyle hem de Karabük halkı bilir. Benim otizmli oğlum var. Onunla ilgili sorunlarımız var.
Hı hı.
O yüzden bilmiyorum yani ama Dışarıdan
Nasıl gözlemliyorsunuz? Öyle sorayım.
İnşallah daha iyi olur diyoruz yani. Daha iyi olur diyoruz.
Daha iyi olur diyorsunuz. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık. Değerli fikirlerinizi de paylaştınız bizlerle. Onun için ayrıca teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Başarılar dilerim.
Sağ olun.
İnşallah Karabük'e yeni bir pencere, yeni bir ufuk açarsınız.
Teşekkür ederiz başkanım. Sağ olun.